Gel. Gel otur, otur. Otur.
Eğer Rishi Tanuca ile ilgilenmek için oradaysa o zaman bana ne gerek var?
Tanuca, bak merak etme, hiçbir şey olmayacak. Natasha'yı bulacağım. Sen de kendine dikkat et.
Natasha'yı nerede aramalıyız ki? Nerede olabilir? Nerede bulacağız onu? Onsuz yaşayamam ben. <laughs> Yaşayamam.
İsminle seslenebilirim, ne dersin?
Aa, hayır hayır, bana Bay Yakışıklı diyebilirsin. Kulağa hoş geliyor.
Tamam baba. Sabah annemle babam kavga ederken babam senin kızın olduğumu söyledi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.